Gözleri açabiliriz herhalde artık. Açalım mı? Açmayalım mı? Adam kulağımı bulamaz. <laughs> İkisi de akıllıca bir şey yaptı. Buzu da tahmin ettiler kokteylin içinde.
Kıtır kıtır kestiğini adı. <laughs> Koydun ama bundan değil mi?
Zencefil bu.
Ben marul dedim ona yalnız. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün Shake It İzmir Festivali'ndeyiz. Yanımda Burak ve Lisa var. Bugün bir challenge'ımız var. Gözleri kapalı bir kokteyl yapıp tadına bakacaklar ve içerikleri tahmin etmeye çalışacaklar. En çok içeriği tahmin edene shaker ya da jigger hediye edeceğim. Hatta belki hepsini bilirlerse ikisini de hediye edebilirim. Önce göz bantlarımızı takıyoruz. Arkadaşlar şimdi kokteyllerimiz hazır. Size veriyorum. Şöyle bir dakika. Evet. Bu senin. Bu senin. Bir tadına bakın. Bir düşünün. Ve sonrasında yorumlarınızı merak ediyorum. İçerikleri söylemeyin. Ben özel olarak <laughs> alacağım onu. Kopya çekme olmasın. Gözleri açabiliriz herhalde artık. Açalım mı? Açmayalım mı? Adam kulağımı bulamaz. <laughs> Olacak. Evet, önce ilk kim yorumlarını söylemek ister?
Söyleyeyim ben.
Evet. Hadi bakalım. Lisa başlıyor. Lisa. Evet. Hı hı.
Olarak düşündüm.
Bu kadar. Tamam. Sen hazır mısın Burak?
Hazırım.
Tamam. Ben de.
Ananas, zencefil.
Evet. Evet.
Hmm. Nane diyeyim bir de.
Hı hı.
Alkolü de tahmin edeyim yok ondan söyleyeyim. Vodka diyeyim ya. Bağırdım biraz.
Evet. Göz bantlarınızı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. İkinizin de ortak olarak söylediği zencefil diye bir şey var. Zencefil içinde yok.
Hadi ya.
<laughs> Ananası nasıl salladın hiç bilmiyorum. <laughs> O zaman kazananı söylüyorum. İki içerik bildim Burak. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Sence kaç tanesini bilmişsindir?
Hiç.
Hiç bilemedim. <laughs> Hiç bilemedim maalesef. Viski, zencefil, bir de reyhan söyledi ama bunların hiçbiri içinde yok.
Reyhan dedi. Onu zaten
Sen hadi bir de nane söyleyeyim <laughs> diyerek kurtardın işi.
Evet.
Nane ve vodkayı bildin.
Vodka'yı bildim, evet.
Evet, içinde bir de pancar vardı bunun.
Hı hı.
Vodka ile hazırladık. Tatlı ekşi sosumuz var. Pancar ve nane koymuştuk. Nane ve vodka ile beraber evet, <laughs> iki bilerek shaker kazandın.
Oradan kurtardım.
Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
içeyim bari bunu.
O zaman shaker'ını veriyorum. Tebrik ederim. Bizden bir PartyTube shaker'ı kazandın.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki yarışmacılarla devam ediyoruz. Sıradaki yarışmacılarımız Çağın ve Berke burada. Gözlerimizi kapatıyoruz ve challenge'ımız başlıyor.
Evet arkadaşlar, kokteylimiz hazır. Şimdi Berkeciğim önce senin kokteylini veriyorum. Buyurun. İyice bir kokteyl isterseniz. Bir tadına bakın. Sonra söylemeyin ama kulağıma fısıldayacaksınız çünkü kopya olmasın. Hazır mıyız? Tahminleri olan var mı? Önce kim başlamak ister? Tamam. Şimdi ben senin yanındayım.
Vodka, sonra bir de bu ekşi tatlı portakallı bir sos var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Portakal limonu o var. Şeker şurubu var.
Hı hı.
Buz sayıyor musun?
Say, onu da say.
Buz da var. Onun dışında bir şey daha diyorum ama onu kestiremem maalesef.
Çok iyi.
Bu kadar.
Tamam. Güzel. İyi mi böyle?
Güzel.
<laughs> Beğendi. Ben hazırım seni dinlemeye. Ama sen içmeye <laughs> devam etmek istersen. Yok.
Yanlış tahminler etkiliyor mu?
Kulağım dur. Bir dakika dur.
Onu sorayım önce.
Hayır hayır. Ha, evet, ama kulağıma söyleyeceksin.
Ne gelirse sayacağım o zaman. Greyfurt var, şeker var, rom var, vodka var, nane, <laughs> buz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok iyi.
<laughs> Ondan sonra bir saniye.
Alkolü sadece bir tanesini seçecek olsan peki hangisini seçerdin?
Rom derdim.
Tamam. Okey. Gözlerinizi açabilirsiniz. Yani sen bayağı nokta atışı yaptın aslında. Sadece böyle bir meyve sebzeden de bir şeyler ekleseydik güzel olurdu. Sen de bayağı iyi gittin. Ama ortak nokta olarak ikisi de akıllıca bir şey yaptı. Buzu da tahmin ettiler <laughs> kokteylin içinde. Eğer yani eşit sayıda olsaydı ekstra buzu söyleyeni gerçekten <laughs> takdir eder. Hediye verdim. İçerisinde siyah üzüm, zencefil, İsveç vodkası, tatlı ekşi sos, şeker ve tonik var. Kazananımız burada. Sana da shaker'ını hediye ediyorum. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bir sonraki yarışmacılarımıza geçiyoruz. Şimdi yanımızda Emre ve Mert var. Bantlarımızı takalım, gözlerimizi kapatalım. Kokteyl yapmaya başlıyorum ben.
Oo, bir dakika. Buldum ne olduğunu.
Neydi lan bu?
Söylemeyeceğim, biliyorum. Söylemem.
Ben de buldum, ben de buldum.
Valla.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar kokteylimizi... Hayır gözler...
Açmıyor muyuz?
Hayır canım açmıyorsunuz.
Açmıyor muyuz? Nerede?
<laughs> Nerede?
Vereceğim ben şimdi bir dakika. Evet. Söylemiyorsunuz bu arada. Kulağına fısıldayacaksınız.
Okey.
Kopya olmasın. Önce güzelce bir koklayın.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Evet, harika.
Vallahi harika olmuş hakikaten ya.
O kadar güzel olmuş ki içinde ne olduğunu anlamıyoruz bile.
Vallahi aynen.
Hepsi birbirine çok yakışmış.
Vallahi mükemmel olmuş ya. Ben tam anlayamadım. Bir tane daha. <laughs>
Yorumlara geçelim mi? Ben bir tane daha hazırlayayım.
Aynen. <laughs> Geç.
Hazır olan var mı böyle tahminleri olan? Bunun içinde şu vardır, bu vardır.
Ben hazırım biraz.
Hazır mısın? O zaman şimdi sana doğru geliyorum, kulağıma fısıldayacaksın.
Aynen biraz. Vodka, limon suyu, nane, reyhan, şeker,
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
şu marul muydu neydi? Onun öyle bir şey koydum. Bir de o var. O neydi? Onun adını bilmiyorum ama. Onu da bence say. Şu kıtır kıtır kestiğin adı. <laughs> Bir de buz var işte. Tamam.
Evet, çok iyi. Ya şimdi sana doğru gel.
Çok iyi değil mi?
Hazır mısın?
Şeyi de söyle. Ben 4 tane bildim. Banko. Nilay.
Sayayım mı?
Ay, bir de kulağıma.
Kocanla gurur duyuyor musun? 4 tane bildim en az.
Fesleğen, zencefil, buz.
Evet. Hı hı. Evet.
Şeker. Şuradaki siyah kapaklı şeker.
Hı hı. <laughs> Siyah kapaklı olan.
Aa, alkol biraz kafamı karıştırdı. Bir acılık var sanki, vodka gibi değil ama.
Ne? Hı.
Söyleme. Bak benim hanım hamile. Benim kazanmam lazım burada.
Evet, gözlerinizi açabilirsiniz. Çok güzel. Müthiş. Neydi ya o kıtır kıtır kestiğin?
Abi şu, baba şu neydi ya, bu ne?
Yer elması.
Bu.
Allah! Ben zencefil dedim ona.
Ulan.
Bunu koydun değil mi bundan? Koydun ama bundan değil mi?
Zencefil bu.
Ben marul dedim ona yalnız. <laughs> Hiç marul gibi yememiş gibi.
<laughs> Evet. Şimdi içerikleri sayıyorum. İçinde ya aslında bir şey söyleyeceğim, tamam.
Şimdi alkolü söyle ya.
İsveç vodkası var.
Vodka bildim.
Vodka.
Bildim.
Bir buradan bir <laughs> eğlendin. Ama dur, daha devam var. Maydanoz var. Zencefil var. Sen fesleğen dedin ama aynı familyadan reyhan var.
Ben bildim.
Reyhan mı dedin?
O bayağı reyhan dedi yani.
Helal, helal olsun.
<laughs> Ve lemongrass var.
Tamam, o da limon işte.
Tatlı ekşi sos ve lemongrass. Şeker yok içinde ama zaten içerik olarak en çok sen bildiğin için shaker'ı <laughs> sen hak ettin.
Tamam, bravo. Hocam.
Şöyle.
Teşekkür ediyorum. Sizinle yarışmak çok büyük keyifti.
Çok güzeldi.
Ama biliyorum yani
Çok teşekkürler. Müthiş.
Kokteyl bitmiş zaten.
siz beni kazandırmak için şey yaptınız değil mi?
Evet, evet.
Eşim hamile diye. <laughs> Büyüksünüz. Teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.